İsveç'te cinsiyet değiştirme yaşı 18'den 16'ya düşürülüyor. Bu meseleyi beraberce tartışalım istiyoruz.
Oldukça önemli bir haber. Tartışmalı da bir haber tabii ki. Hani onaylayanlar kadar itiraz edenler de oldu çeşitli çevrelerden. Yeni yasayla birlikte cinsiyet değiştirme süreci çok daha kolaylaşacak. Ulusal Sağlık Kurumu'nun onayladığı bir doktorun veya psikoloğun kısa bir görüşmesi sonucunda süreç başlamış olacak. 18 yaşın altındaki kişiler ebeveynlerinin ya da vasilerinin bir doktorun ve Ulusal Sağlık Kurumu'nun onayıyla cinsiyet değişimini yaptırabilecek. 18 yaşından önce de ameliyatı gerçekleştirilemeyecek. Burada çünkü başka prosedürler işleyecek. Bu ameliyat kısmı biraz daha karmaşık olduğu için burada bir değerlendirmeye, daha uzun süreli bir değerlendirmeye ihtiyaç duyulduğu söyleniyor. İsveç 1972 yılında ilk kez cinsiyet değiştirmeyi yasalaştıran ülke. Buna rağmen hem hükümet kanadında hem partiler tarafında hem halk arasında oldukça tartışılan bir konu oldu. Yapılan bir ankete göre İsveçlilerin %59'u bunun kötü bir teklif olduğunu,